Makarasyon, let's go.
Zararlı, geri gitmeme kararlıyız. Evimizden aralıyız. Beni kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmeme kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Hocam. Hocam. Bu boşluk doldurma sorularının kelimeleri nerede amına?
Manasını hüzünlenir yine sevmedi. Yine beklerim beni kendimden vazgeç.
Sevda gelirse başa kıvırma artık boşuna.
The train goes to
Organize Sanayi Bölgesi. Törekent.
Direction.
Nobody's gonna know.
Oo. Bir ebonivon aşığı daha.
Nobody's gonna know. They're gonna know. How?
İyi de sınavda nasıl bakacaksın lan? O çok iğrenç bir teknik bu arada. Ayakkabını çıkartıp bakman çok kötü olur ya. Kanka bir şey söyleyebilir miyim size? Ben hayatım boyunca böyle sabah kahvaltıya kalkıp böyle bir insanı beni dışarı çıkartıp hadi gelin bugün şöyle temiz bir kahvaltı yapın deyip tek başıma bir yere oturup böyle of sabah kahvaltısını güzel yapıp artık günüm çok güzel geçecek dediğim bir gün bile olsun hatırlamıyorum ya. Oldu mu? Oğlum Instagram storylerinde insanlara bakıyorum. Ne kadar da keyifliler amına koyayım, böyle sabah kahvaltısı çek. Günüm çok güzel geçiyor. Oğlum insanlar diyorum herhalde acaba bizde mi bir eksik var? E siz de diyorsunuz sıkıntı var diye. Bende de olmadı diyor. Acaba bizde mi problem var ya? Ya şov ve onlar şov. Öyle mi diyorsun Rob Days? Şov mu onlar? Hepsi yalan amına koyayım. Erdem 5561 de öyle düşünüyormuş. Ah be sadıcım mı? Ya olmadı be kanka ya. Muhtemel abicim. Berat'ın bilmiyorum ya, bana öyle geliyor. Herhalde biz mi kötü yaşıyoruz acaba ki? Ya Celal hocam öyle değil. Ya nasıl değil? Bak burada çok defaatle söylediğim bir mevzu var. Bak iyi dinle. The plow shows in the claver the lies. Yani diyor ki Freud burada sabah kahvaltısı yap beni götünden sikeyim diyor. Farklı bir şey yani bu. Ve farklı, değişik. Ufuk çizgi çizgi yerinde farklı bir olay yani bu. Garip bir şey.
Boş hayaller bilirim, dönmen çok zor.
Huzurum yok amına koyayım. Huzurum, huzurum.
Bir ebonivon
Huzurum yok amına koyayım, huzurum.
Bizim hayatlar. Harbi bizim hayatlar bu.
Üstad geldi ya.
Oradan değil oğlum, arkadan, arkada şurada var. Ha, Cihan oradan da değil. Şurada abi. Oğlum yok bir şey yeri var ya. Ha, oğlum in lan motordan, siktir git ya.
Tamam.
Sonu, sonu, kime yapısına. Afiyet olsun anneciğim.
Ne kadar tatlı. İşte bu sıkıntı abi. Bu harbi iğrenç bir olay.
Ben yok seninle mezara ben gecemi gündüz.
Ne bakarsınız lan? Ya? Şimdi adam görmez oğlum.
Evet arkadaşlar, EBA TV mezunu bir mimarımızın tasarladığı eve giriyoruz. Gördüğünüz gibi dış kapı. Sonra tuvalet var burada.
Mantıklı.
Yani içeri sıçramadan giremiyorsunuz. Ondan sonra salona geçiyorsunuz.
Çok güzel. Çok iyi bence abi sistem.
Baycan, köpeğinizin cinsi ne?
%100 safkan Amerikan Rottweiler. Pardon, Kangal.
Oğlum Türkiye'de her şeyin yan sanayisini bulabiliyorsun lan, ne kadar güzel. Ejderha Ofikal. Balıklama uçuşta en hızlı kuş aşağı doğru uçarken saat 300 km hıza ulaşan aladoğandır. Göte sokmalı. Aladoğan'ı bulursanız bu bir balık türüdür. Amına koyduğumun kuşunu yakalayamazsınız. 300 kilometre hızla bakın. 300 kilometre. Bugatti bile belirli bir saniyede çıkıyor buna. Haberiniz olsun, onu yakalayamazsınız. Balık mıymış? Az siktir ya.
İnte inte melli elli elli zuvde duvde dulli gelli gelli. Allah canımı alsın.
Yaşıyorum her anı.
As chances que tivemos para fazer gol.
Minna irashaimase.
Güzel.
Epeta. <laughs> Hay, harder ver. Dayı kıya omae wo sert sert pompaya masyo. Omae wo tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben çocukken hep zombi filmlerinden falan etkilenip büyük bir salgın olsun falan bilmem ne diyordum da. Kanka eğer ki DayZ'deki gibi zombi olursa ne yapacağız kanka? O zombileri biliyor musunuz? İnanılmaz derecede her yerde zıplayıp kaçabilen, eninde sonunda sana yakalanabilen. Ya onlar gibi olurlarsa ne yapacağız? Bizim beklediğimiz Walking Dead'tekiler gibi böyle yavaş yavaş yürümesi. Eğer ki bir mutasyon geçirip hayatımızı sikerlerse World War Z. Dying Light, pardon, Dying Light'teki. DayZ ne alaka amına koyayım. Uf, çok kötü olur ya.
A win is a win. A win is a win. I don't care what y'all say. A win is a win.
Nereye boğuyor Mücahit'im? Amımıza koyarlar.
Kadıköy'de fazla takılmıyorum ama yani alkollü, Allahsız kitapsız insanların yaşadığı bir ilçe olarak biliyorum. Ben de o yüzden geldim buraya.
Tonguç'um merhaba.
Aa merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim Tonguç'um, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Dersten mi çıktın?
Ya yorulduk ya, biraz gideyim de yatayım.
Çok iyi çizmiş bu arada.
Çıkışları kapatın.
Dikkatli ol Evi.
Lan senin kime anamacı yapıyorsun? Çocuğu. Al lan silah. Al silah. Silah anamacı yapıyoruz. Ulan!
Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Ne oluyor lan?
Berbere geldik, yemin ediyorum berberin yaptığı tarifeye bak ya.
O neydi?
Böyle bir şey. Abi hiç beğenmedim, kusura bakma da yani. Hiç olmamış ya.
Siktir git.
Ondan.
Enough of the arguments. She sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet.
<laughs>
Parti gibi ananı s**eyim. Duraktan otobüs geçmiyor.
Ama bunu izledik. Bunu izledik.
Food and dessert.
Sardı. Ben şöyle chat'e bırakıyorum. Dinlemek isteyen arkadaşlar varsa buyursun. Dinlesinler. Sardı.
And this man is halfway through his burrito.
Anne tüm dünya seni izliyor olsa 10 saniyeliğine ne demek istersin?
Oyunlar Türkçe olsun, bir de ucuz olsun.
So my name is Bella Hadid.
Korkularım seni yanıltmasın, sana iltimas bitmez bende.
Kanka ayıp olmasın diye bütün şarkıları iyi diyorsun Ebu diyorsun da kanka bak şimdi adam sonuçta orada ilgi ara bir emek var, anladın mı? O emeğe saygı göstermek istiyorum ben. Reddit'te de yapılan kötü editlere de yani erkeği uğraştığını hissedersem ona da eyvallah çekiyorum. Ya ne diyeyim kanka şimdi, bok gibi mi olmuş diyeyim yani. O adamın kalbini kırmaktır yani. Ha dinliyorum yani, atıyorum, dinlersin dinlemezsin, sana kalmış. Kalp kırmaya gerek yok.
Am turning off the stove. The stove is getting turned off. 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 I should just check one more
Arkamda ne yazıyor? Bilmiyorum ki arkamda ne
Talisca yazıyorsa patlarım burada.
Boştur ya.
Beko! Beko! Aa, Beko'nun formasını almışım. Ananı sikeyim. En sevdiğim.
Asiktir. Zor bulunan forma ha.
Of, en sevdiğim adamın.
Zaten sabahtan beri paspas yap.
Gelişmesi için ama eleştirmen kanka benim eleştirilerim hiç o adam ben değilim, anladın mı? Ben konuşmaya başladım mı kalp kırıyorum. O yüzden hemen çekip şey yapmaya çalışıyorum, uzaklaşmaya çalışıyorum. Konuşmamaya çalışıyorum hep. Single Real 5 TL. Daha dün sevdiğim kızın sevgilisi olduğunu öğrendim. Moral sıfır sende. Dün yayın açmadın, hastaymışsın. Yoksa açardım biliyorum. Geçmiş olsun. Biz düzeleceğiz değil mi abi? Single. Düzeleceğiz be kardeşim. Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Zamanla düzeleceğiz de. Ne zaman be kardeşim be? Ne zaman?
Baktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
<laughs> Of. Of. Kanka eğer ki Shrek'teki Fiona var ya, ona bir RTX'le birlikte bir şey getirselerdi sanırsam bu Fiona olurdu ya. Bu kesinlikle Fiona olurdu ya. Sen az önce dürüst ol. Eğer ki konuşacaksan adam gibi konuş demiyor muydun yarram? Şimdi eleştirdim kız güzel diye söylediğimde sırf benim kız chatte var diye soru işareti mi koyuyorsun? Sen koyun musun lan? He? Kız güzel. Bitti bu.
Ebonivon aşıda.
On my necklace, watching rain.
See money all around me. I look like I'm the man.
I thought everybody stay the same. Everybody fucking switch.